Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Salih. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere OKEx üzerinden yatırımsız veya yatırımlı fakat az riskli nasıl para kazanacağınızı göstereceğim. Yatırımlı veya az riskli olan kısım yeni kayıt olacak kişiler için geçerli. Daha önce hesabınız varsa olmayacaktır. Neyse, anlatmaya geçeyim. Link üzerinden benim kendi linkim, davet kodum. Arkadaşınızın varsa onun linkiyle girip aynı işlemleri yapabilirsiniz. Veya farklı bazı YouTube'larda özel link oluyor. Farklı kampanyalarda farklı ödüller veriyor. Onları da inceleyip gelip bu link üzerinden olabilirsiniz. Az riskli olduğu için az riskli kısım dediğim izlemeyenler veya bir süreden sonra atlayarak izleyenler yap, olacağı, alacağı risk, kaybedeceği para falan. O yüzden videom uzun olabilir fakat izlemenize yarar var. İzlemeden yapman, yapacaksanız, ilk defa yapıyorsanız izlemeden yapmanızı tavsiye etmiyorum. Para kaybı yaşayabilirsiniz. Anlaşma koşullara geçeyim. Bu link üzerinden kayıt olmanız gerekiyor veya arkadaşınız varsa arkadaşınızın ve bir YouTuber'dan özel link farklı bir kampanyayı inceleyip gelip buradan kayıt olabilirsiniz isterseniz. Kayıt olduktan sonra iki kere toplam on, top bir yerden de on dolar, toplam yirmi dolar, elli dolarlık bir ödül daha var fakat onun gerekli işlemleri yap diyor. Fakat onun ne olduğunu bilmiyorum. Bilenler varsa yorumlarda yazabilir. Hiçbir yerde yaz bulamadım ne, nerede yazdığını falan. Onun dışında yüz dolar ve üzeri kripto para alım yaptığınızda, ilk yapışınızda bu arada, yani beş dolar yatırdınız başka bir yerden, ondan sonra diğer tarafta olmuyor. Burada sorun çıkabilir, o yüzden yapmayın. İlk defanda tam yüz dolarlık yatırım yapın. Hatta biraz fazla geçsin, iki üç dolar geçsin. Tam garanti olsun. Ve kesinlikle OKEx borsası güvenilir bir borsa. Kesinlikle şeylerini yapıyor, ödemelerini yapıyor. Ödeme kanıtı olarak bir şey koyabilirim bir yerlerine. Ondan sonra yüz dolar yatırdıktan sonra yatırarak şey olarak, yani buradan göstereyim nasıl yatıracağınızı da. Alış satış kısmı var. Normalde buradan yapmayın. Başka borsa üzerinden buraya aktarın. Buradan çünkü mesela e, diyelim mesela şu an sekiz yüz otuz iki lira dolar. Fakat sekiz yüz otuz iki yazıyor gördüğünüz gibi. sekiz yüz otuz iki T L, dokuz yüz T L yatırım mesela. Çünkü buradan bank transfer yerine Mastercard ve Visa, Papara falan olmuyor şu anda. Satın al dedikten sonra buradan burası gelecekti. Mesela gördüğünüz gibi işlem ücreti fazla, on sekiz otuz iki yazıyordu. Burada farklı bir fiyat almış. O yüzden normal olarak buradan yapmayın. Diğer tarafta alım işlemlerini de göstereceğim. Başka borsadan yatırma ve yatırımsız kazancı da göstereceğim. Burada al dedikten sonra bir kart bilgilerini giriyorsunuz. Burada bir göstereyim size. Burada beş dolarda farklı bir, o toplamda yirmi beş dolar ediyor. İlk defa yaptığınız için de bütün işlemleri tabii ki de. Yaptıktan sonra tıklayın buna. Ondan sonra bu siteye atacaktır. Oradan kart bilgilerini girip buradan kart bilgilerini onayladıktan sonra yapabilirsiniz. Hesabınıza geçecektir. Ve ödüller kazanmaya kazanacaksınızdır. Diğer kısımda oradan on beş, buradan beş, ay, oradan on, buradan on beş daha on beş etti. Bir de şu daha fazlası ve ödüller kısmı var.
Burasını daha sonra anlatacağım. Bu bilgisayarda olmuyor şu anda maalesef. iki üç gündür önceden olmuyor. Burada yüz ve üzeri aynı şekilde oradan zaten normalde belki borsa, borsa üzerine yapmanızı isterdim. Başka bir çekme işlemi yaparak başka borsa üzerinden. Ama fakat bu, bu, bu da olduğu için buradan yapmanız gerekiyor kesinlikle olarak. Burasını istiyor çünkü. Al sat aracılığı diyor. Büyük ihtimalle ikisi de aynı. Burası kesinlikle aynı. Zaten burada benimkinde süresi doldu yazmıyor. Şimdi satın al dediğiniz zaman direkt aynı siteye atıyor oradaki. Buradan da on dolar kazanacaksınız. Fakat bak şöyle dediğim burada kripto satın alma görevinde yalnızca ilk satın alma işlemi geçerlidir. İlk satın alma işleminiz koşulları karşılamıyorsa tekrar deneyemezsiniz diyor. Bu, buna dikkat edin. Bu birazcık bir şey olmuş gibi diyebilirim. Buradan da bu indirim kartları da, yani bunu borsa iyi bir borsa gayet. Bu indirim kartları da yüz dolar yatırdınız diyelim. Bir şeyler aldınız, bir kripto para aldınız. Onlarla kesinlikle bir süre boyunca iki üç ay. Ya bunun süresi var tabii. otuz dolar büyüten komisyon indirimi yapamayacaksınız fakat ama kazanacaksınız. Kaza-, kripto şey vermeyeceksiniz yani bir nevi. Komisyon vermiyorsunuz. İndirim kartları ona yarıyor. Bir süreliğine. Bunları zaten yüz dolar al sat yaptığınızda bu da gelecektir büyük ihtimal. Yani al sat dediği kripto para yatıracaksınız. Ondan sonra buradan klasik trading yapacaksınız. Ben o, yapacaksınız buradan temel işlemlerden. Onu da göstereyim, gösterebilirim birazdan. Onun dışında toplam yirmi beş dolar kazanmış olacaksınız bunları yaptığınızda. Tekrardan şey kısmına gelelim. Atmadığım bir şey varsa. Yani burada kodu veya artırdığınız gibi dediğim gibi. Burada ben yüz dolar yatırmanız başka bir borsadan yatırmanız durumunda. Ve öncelikle de kimlik doğrulaması ve fotoğraf doğrulaması, yani selfie fotoğraf, genelde borsalar hepsi istiyor bunları. Yapmanız önemli. Direkt onu yapmadan, işlemlere geçmeden önce bunları yapmanız daha iyi olacaktır. Çünkü para çekmenizde sorun çıkarabilirler. Onları yapın önceden. Ondan sonra buradan anlatacağım bir şey kalmadı. Onun dışında Binance T R'ye para gönderme. Yani Binance T R üzerinden yapacağız O K X'e para yatırmasını. Bunun dışında bunu yaptıktan sonra buradan yaptığınız etkinlik için, ödül için buradan yapmanız gerekiyor ilk başta. Sadece bir kerelik yapın. Ondan sonra başka bir daha orasını kullanmayın. Diğer borsalardan Binance T R'den yatırın ona. Buradan geçtikten sonra Binance T R mesela burada X L M üzerinden anlatacağım ben size nasıl para çekmenizi. En düşük komisyon ücretini burada buldum. Normalde T R X üzerinden anlatacaktım ve buradan bunu buldum. Yani direkt bunun üzerinden alacaksınız. Yani mesela gördüğünüz gibi sıfır sıfır nokta dokuz şu anki kurla komisyon kesecek işlem ücreti göndermeniz için. Öncelikle nasıl yapacağınızı göstereyim. Binance T R'ye geçiyoruz. Hesabınız yoksa komisyon linkli, yüzde on komisyon indirimli link koyacağım aşağı. Aşağı açıklama kısmına. Oradan girip kayıt olabilirsiniz veya Binance T R, Binance Global hesabınız varsa oradan direkt onunla giriş yapabilirsiniz buraya da. Fakat Binance değil, Binance T R. Yatırma işleme tıklıyorsunuz buradan.
Tıkladıktan sonra T L üzerinden yatırmanız gerekiyor. Diğer bankalardan Ziraat Bankası ve Vakıf Bankası seçersiniz. Seçtikten sonra buna da yorumlarda sorabilirseniz yaparsınız. Yardımcı olabilirim size. Fakat genelde herkes biliyordur sanırım bunları. Bu iki bankaysa bunları seçeceksiniz, bunları seçeceksiniz. Sonra istediğiniz miktarı ne kadar mesela? dokuz T L yatırım bence en az. Varsa bütçeniz o kadar. Yatırmanız önemli. Yatırdıktan sonra buradan borsaya gelelim. X L M üzerinden yapacağımız için sizin bildiğiniz daha komisyon düşük indirimli olan varsa söyleyebilirsiniz yorumlarda. Ben bildiğim en iyisi bu şu anda. Kullandığım kendimde. Try üzerinden X L M yazıp Try üzerinden T L üzerinden. Burada tabi kayıt doğrulama işlemini yapmasanız, daha önce hesabınız yoksa kimlik doğrulaması işlemini yapmanız gerekecek çekmeniz için. Kimlik doğrulaması için de bir saniye gösterebileyim size. Buradan K Y C doğrulaması dedikten sonra bu ve bunu ikisini kimlik bilgilerinizi, adınızı, soyadını falan doğrulama, doğruladıktan sonra doğrulanmış. beş on dakika içinde doğrulanmış olacaktır. Buradan fotoğraf, yani kimlik fotoğrafınızın arkası, önü ve kimlik bu fotoğrafın çenenizin altında yüzünüzün fotoğrafı veya sadece yüzünüzün fotoğrafı da yeterli olabilir. Yapmıştım fakat hatırlamıyorum tam. Bunları yaptıktan sonra beş on dakika içinde doğrulanacak. Diğer Binance'de öyle yapmanız gerekiyor. Yoksa tabi yani normalde borsaların hepsi istiyor. Yani bir sorun çıkaracak bir şey değil. Tamamdır. İşlemimize devam edelim. Buradan mesela dokuz yüz T L'lik alım yapmıştık. dokuz yüz T L yatırım yapmıştık. Banka üzerinden beş on dakika içinde geçer hesabınıza, yanlış bir işlem yapmadıysanız havale, E F T işlemlerinde. Buradan X L M satın alıyorsunuz. Aldıktan sonra buradan çekme kısmına tıklayalım. Buradan trade kısmına vardı. Kripto kısmına gelelim. Buraya X L M'imizi bulalım. Seçelim. Kendi bu, bu ağ üzerinden bunu veya bunu karıştırmayın. Burada iki tane adres. Bu tabii normal çekme üzerinden biliyorsanız normal para çekme işlemlerini, kripto para çekme işlemleri farklı. Memosu falan burada. Tag'i var. Onları da girmeli, yanlış girmemiz gerekiyor. Göstereyim. Ama burasını geldikten sonra O K X'te sıra geliyor. O K X'e girelim. Buradan para yatır kısmına gelelim. Para birimini seçtirdikten sonra burada da aynı işleme seçelim. Ondan sonra para yatıracağımız kısım funding account diyor. İşlem yapacağımız spot olsun. Yani spot hesapları, o al sat işlemleri yapacağımız işlem. Buradan bunu kopyaladım. Üstteki X L M adresine. Tekrar Binance B T R'ye gelelim. Alıcının adresine onu yapıştıralım. Ya bu işlemleri dikkatli edin, şey, şey yap, izleyin. Yanlış yapmanız durumunda paranız yanabilir. Dikkatli olalım lütfen. Ondan sonra tekrar aynı yere gelelim. Tagimizi kopyalayalım. Memosu yani bu.
Aynı şekilde buraya yapıştıralım ve çekeceğimiz tutara girelim. Ne kadar ediyordu? İşte ne kadar ediyorsa dokuz lira ne kadar etti? Gönder diyelim. Bu işlemi ücret kesecek. T R X'te bir tane kesiyor. sıfır nokta on dolar gibisinden. O yüzden en düşük bu, bunu gördüm. Sizin de bildiğiniz varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Ondan sonra devam edelim. Gönderdikten sonra on on beş dakika maksimum bir saat içinde geçmesi gerekiyor. Yanlış bir işlem yapmadıysanız. Dikkatli olun lütfen, tekrardan söyleyeyim. Ondan sonra O K X'e gelelim. O K X'e paramız yattı şu anda. Geldi diyelim. Ondan sonra direkt paramızı direkt normal dolarda dönüştürelim. Yani U S D Tether'a dönüştürelim. Klasik trading spot işlemimize yatırmıştık. Buradan X L M U S D benim geldi mesela. X L M yazalım buraya. U S D Tether paritesinde. Ondan sonra gel hesabımızda ne kadar var? Buradan direkt seçelim. Yani daha doğrusu X L M al sat. Satış kısmına gelelim ve sat diyelim. Burada satalım. Direkt. Sonra U S D Tether olarak kalabilir. Sonra mesela buradan başka etki mesela buradan sonra yatırdınız ve çekme işlemi tam tersi olacak. Şu anda. Para çek diyelim. Buradan. İşlemimizi seçelim aynı şekilde. Gene işlem için. Al, tabii öncelikle buradan al sat yapmamız gerekiyor tekrardan sattığımız için. U S D Tether'dan X L M alacağız. Bir göstereyim tekrardan onu. X L M al kısmına gelelim. Bunu maksimum seçelim. Ne, ne kadar hesabımızda varsa yüz dolarlık seçelim. Büyüten işlemi yaptıktan sonra parayı hesabınıza direkt çekebilirsiniz. Kendi direkt bankanıza tekrardan. Tabi bu aletten işlem yapacaksanız geçerli. Çünkü yani alış satış işleminde sadece çekme işlemine gerekli. Borsa gerekmiyor. Tabi BinanceTR üzerinden yatırmanız gerekiyor gene banka hesabına. Buradan Binance T R'ye aktarmanız gerekiyor. Oradan da direkt bankanıza çekmeniz gerekiyor. Ücretsiz kesit çekiyor. Sadece buradaki komisyon ücretleri olacak. Buradan direkt seçiyorsunuz. yüz dolar yazıyorsunuz mesela. Alıyorsunuz. Sonra tekrardan para çek kısmına gelelim. Buraya X L M coin olduğu için X L M'yi bulalım aynı şekilde. Tamam. Burada on-chain bu gene o seçtiğimiz kısım. Devam et diyelim. Buradan seçeceğimiz adresi normalde direkt burada yazar X L M adresi ve memosu yazar. Yeni adres, böyle olduğu için yeni adres diyelim. Buraya Binance'e gelelim. T R Binance'e gelelim. Ve buradan da yatırma değil yatırma işlemlerine gelelim. Evet. Buradan bu sefer T R değil kripto para. Buradan aynı şekilde X L M'yi seçelim tekrardan. Burada adres bilgilerine girmeniz gerekiyor. Farklı olarak normal çekimden. Memosu diyor. Bunu kopyalayalım. Bu tek, tek gördüğünüz gibi tek bu. Buraya yazıyorsunuz. Ondan sonra tekrar Binance T R'ye gelelim ve adresinizi kopyalayalım. Buraya yapıştıralım. Ve onayla diyelim. S M S şeyleri isteyecektir sizden.
Ondan sonra şu anda beş on dakika içinde geçecektir aynı şekilde tekrardan. Minimum. Sonra tekrardan buradan da para çekme kısmına gelelim. Try diyelim ve buradan I B A N bilgilerimizi girip onayladıktan sonra hesabımıza çekmiş oluyoruz. Kolay bir şekilde. Onun dışında anlatacağım bir şey var mı? Sanırım umarım anlatabilmişimdir düzgün bir şekilde. Yoruma yapmadan önce yorumlara yazsanız ben daha yardımcı olmaya çalışırım sizlere. Onun dışında sanırım anlatacağım bir şey yok. Atladığım bir şey olursa da yaparken bakarım, yazarım yorumlarda. Aynı şekilde. Onun dışında OKEx üzerinden genelde ben Binance T R'den veya Binance Global'dan daha fazla kullanıyorum O K X'i. Minimum işlem ücretleri olsun. Minimum alım satım kripto para işlemleri olsun. Mesela göstereyim şöyle bir. O K X'i biraz şey yapalım mesela. Mesela burada burada gördüğünüz gibi minimum alım satım sıfır nokta bir diyor. O K X, e, Binance üzerinde bu on T L ile sınırlanmış. Genelde yani U S D paritesini yaptığın zaman da on dolar ediyor. Mesela bu sıfır nokta bir ne kadar ediyor? Ufacık bir miktar ediyor. Gördüğünüz gibi. Fakat Binance T R'de ve Binance'de zaman Binance T R'de kullanmayın genel olarak. Binance Global hesabınızı yapacaksanız da sizin tercihiniz tabi. Global'ını da yapmayı tercih edin. Binance T R'de zaten en iyi bir borsa şu anda. Hadi göstereyim. Genelde çoğu U S D Tether paritesinde on dolar sınır koymuş. Yani sıkıntı çıkarabiliyor bazen ufak işlemlerde. Ama O K X'te genelde sıfır iki dolar, bir dolar, iki dolar. O yüzden O K X'i spot hesabı için daha çok kullanıyorum ben. Onun dışında şey, şey sistemini göstereyim sizlere. Hediye Bitcoin. Yani günlük olarak iki yüz elli satoshi kazanabiliyorsunuz. Tamamen hiçbir şey yapma. beş dakikanızı ayırarak sadece. Eskiden bilgisayarda yapılıyordu iki üç gün önceye kadar. Şu anda bilgisayarda yapılamıyor maalesef. Mobil uygulamasına geçmemiz gerekiyor. Birazdan geçeriz. Ben anlatayım kısaca şu an birazcık. Günlük iki yüz elli Bitcoin kazan, e, Bitcoin demişim. Satoshi kazanabiliyorsunuz. Ve bu da sıfır nokta yirmi dolara tekabül ediyor. Ve aylık olarak da yedi bin beş yüz satoshi ediyor. Ve bu da dört dolar civarı ediyor. Şu anda tabi. İleride belki yükselir, azalır. Ve tamamen yatırımsız. Sadece linkten kayıt olup buradan bu işlemleri yapabilirsiniz sadece. Bütçeniz yoksa ilk baştakinde. Yapmadan hatta diğer işlemleri yapmadan yorumlarda yazmanız yardımcı olmam daha iyi olabilir. Yani ben düzgün anlatmamış olabilirim. Orada daha iyi anlatıyor olabilirim. Daha iyi yapabiliriz. Beraber yapabiliriz. Daha iyi olabilir. Tekrardan buna geçeyim ben tekrardan.
Neyse o mobil uygulamaya geçelim o zaman.
Evet arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. OKEx uygulamasına giriş yap, işlemleri yaptıktan sonra uygulama bu şekilde geliyor. Size Google Play ve App Store linkleri veririm. App Store'da olup bilmiyorum. Varsa linklerde açıklama kısmında bulabilirsiniz. Geldikten sonra ödüller kısmına geliyorsunuz ve yatırımsız kazanç için burada günlük olarak iki yüz elli satoshi kazanacağız yer burası. Günlük olarak yenileniyor. Burada bir dakikalık buna tıkladığım zaman bir dakikalık şuna tıkladım, şuna go, go tıkladığım zaman mesela ilk izleme bir dakikalık süreç veriyor. Bir süreç sonunda size bir kelime sunuyor, doğrulama yaptırıyor yani. Ondan sonra elli satoshi geçiyor. Günlük olarak sadece bunları yapmanız, beş dakikanızı ayırmanız yetiyor sadece. Başlayalım. Atlayacağım buralarını. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi geldi. Buradan bildiğiniz kısmı gelirse pen geldik. Kalem direkt hemen yapalım. Ve bu kadardı. İlk görev bitti mesela. Diğer iki görevim kalmış bugünlük. Bu kadar basit. Mesela bütçeniz yetmiyorsa diye işte sadece bunu yapmak için kayıt olup yapabilirsiniz. Anlattığım gibi bir miktar kazancı var. Ondan sonra anlatacağım bir şey daha var. Buradan daha fazla kısmına gelelim. Burada OKEx'in bir uygulaması şey daha var. Özelliği daha var. Girelim. Burada Mutlu Cumalar kısmına tıkladığım zaman burası açılıyor. Ve burada OKEx hesabınızda yüz dolar ve üzeri bir para tutuyorsanız haftalık olarak size bir miktar Bitcoin verecek, Satoshi verecek. Ve işlem hacminize göre de daha fazla verebiliyor. Ve tuttuğunuz paraya göre ayrıyetten. Ve ben bu kadar kazanmışım mesela ve ayrıyetten burada cuma günleri oluyor bu işlemler. Perşembe günü ekran görüntüsünüzü alıyor. Ne kadar tutuyor, tutmuyor diye. Cuma günleri paranız varsa bir ekstradan bir çekiliş hakkı kazanıyorsunuz. Bundan burada gördüğünüz şeyler çıkma şansı var. Mesela ben daha önce ilk yaptığımda beş dolarlık indirim kartı kazanmıştım. Fakat bu komisyon indirimleri, yani iki üç aylık bir süresi var bildiğim kadarıyla sanırım. Ve komisyon ödemiyorsunuz o işlemlerde. Yani spot işlemciler ve hızlı al sat işlemleri yapmak, yapan kişiler için çok diğer borsalarda ben daha çok kullanılabilir yani. Binance'e göre ben daha çok bu tür özelliklerinden dolayı daha çok kullanıyorum bunu da, daha iyi görüyorum hatta. Mesela burada kazananlar ne kazanmış onları görebiliyorsunuz.
Onun dışında anlatacağım bir şey yok. Kanalımı beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz de dislike atmayı unutmayın. Beğendiyseniz de kanalı abone olmayı unutmayın. Abone olabilirsiniz. İşinize yaradıysa videom. Umarım anlatıcı olabilmişimdir. Daha ne tane anlatabilmişimdir. Anlamadığınız kısımlarda yorumlara yazarak yardımcı olarak ben daha iyi yapabilirsiniz. Daha risksiz bir kısımla. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.